İvme, eğitime yeni bir ivme kazandırır ivme, eğitime yeni bir ivme kazandırır.
Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimiz çözünürlük dengesi. Bu dersimizde çözünme, çökelme tepkimelerini işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere bazı tuzlar suda iyi çözünürken bazı tuzlar ise suda iyi çözünmez. İşte çözünürlük dengesi dediğimiz bu denge tepkimeleri suda az çözünen tuzlar için uygulanır. Denge olayının gerçekleşebilmesi için çözünme hızı ile çökelme hızının birbirine eşit olduğu bir an olmalı. Bunların eşit olduğu o ana denge anı denir. Denge anında bizim hız zaman grafiğimiz şekildeki gibidir. Buradan baktığımızda çözünme hızının zamanla azaldığı, çökelme hızının ise zamanla arttığı ve belli bir süre sonra dengelendiği ve şu noktadan itibaren bir denge tepkimesinin gerçekleştiğini grafik üzerinden görüyoruz. Denge tepkimesi gerçekleşirken tabii ki burada da bir denge sabiti olacak. Çözünürlük dengesinde denge sabitimizi K Ç Ç ile simgeliyoruz. K Ç Ç'nin açılımı çözünürlük çarpımı demektir. Sevgili gençler, K Ç Ç daha önce gördüğümüz dengede olduğu gibi sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Yani denge sabiti de sadece sıcaklıkla değişiyordu. O zaman K Ç Ç de bir denge sabiti olduğuna göre bu da sadece sıcaklıkla değişir. Örnek tepkimemiz var. Bu örnek tepkimede gümüş klorür katısının suya atılması sonucu oluşan çözeltide meydana gelen iyonları göreceğiz. Gümüş klorür katısı çözünme tepkimesi sonucu gümüş iyonu ile klor iyonunu oluşturur suda. İleri yöndeki tepkimemiz çözünme, geri yöndeki tepkimemiz ise çökelme olur. Buradan K Ç Ç'yi bulurken K Ç Ç oluşan iyonların derişimleri çarpımına eşittir.
Girenler bölümündeki maddemiz katı olduğu için denge bağıntısında yer almaz. Yani girenler bölümündeki madde katı olduğu için denge bağıntısında yer almaz. Denge bağıntısında şu katı maddeyi yazamazsınız. Bu tür çözünme çökelme tepkimelerinde oluşan iyonların başındaki katsayı K Ç Ç değerini yazdığımızda iyonların üzerine üs olarak yazılır. Bunu daha iyi anlatabilmek için aşağıdaki örneği inceleyelim. Bu örneğimize baktığımızda bu örneğimize baktığımızda kurşun iki fosfat tuzunun suda iyonlarına ayrışma tepkimesi yazılmış. İleri yöndeki çözünme, geri yöndeki ise çökelmedir. Oluşan iyonlarımız üç tane kurşun artı iki iyonu ile iki tane fosfat eksi üç iyonu. Bunların K Ç Ç bağıntısını yazdığımızda kurşun başında bulunan, kurşunun başında bulunan katsayıyı biz üs olarak yazıyoruz. Derişimde üs olarak yazılır. Yine aynı şekilde fosfat iyonunun başında bulunan katsayıyı da fosfat iyonu üzerine üs olarak yazıyoruz. Sevgili gençler, bazı önemli notları da burada ifade etmek istiyorum. Dibinde katısı olan çözeltiler doygun çözeltilerdir. Bunu daha önce çözeltilerde anlattık. Çözünürlük dengesinde dipteki katı kütlesi değişmez. Denge boyunca çözünme ve çökelme devam eder. Denge boyunca çözünme ve çökelme devam ettiği için dipteki katı kütlesinde herhangi bir değişim söz konusu değildir. Bundan dolayı zaten bunlara denge tepkimesi diyoruz. Şimdi bunlarla ilgili verilen iki tane sorumuz var. Bu soruları çözelim. Birinci sorumuz X mol bir litre bakır iki klorür sulu çözeltisinin denge sabiti değerini X'e bağlı olarak bulunuz. Şimdi bunun X'e bağlı olarak değerini bulabilmemiz için önce bakır iki klorür sulu çözeltisinin denge tepkimesini yazmamız gerekir. Bakır Klorür katısı sulu çözelti oluşturduğunda suda bakır artı iki artı iki klor eksi şeklinde iyonlarına ayrışır. Tabii ki bunlar suda olan iyonlardır. Şimdi tepkimemizi yazdıktan sonra baştaki verilen maddenin derişimini öncelikle bulmamız gerekiyor. Derişimde molarite eşittir N bölü V formülünden, yani molün hacme oranıdır. Buradan yola çıkarak molarite eşittir verilen maddemizin mol miktarı X mol bölü hacim bir litre. Dolayısıyla molaritemiz eşittir X molar. Şimdi molaritemizi bulduk. Baştaki katsayı derişimle orantılıdır. Eğer bire X molar ise, bire X molar ise oluşan bakır iyonu da X molar olur. Bunun başındaki katsayı, yani klor iyonunun başındaki katsayı iki olduğuna göre klor iyonunun derişimi ise iki X molar olur. Derişimlerimi belirledim sevgili gençler. Şimdi sıra K Ç Ç bağıntısını yazmada. Biz ne dedik? K Ç Ç eşittir dedik. Oluşan iyonların derişimleri çarpımı. Birinci iyonumuz bakır artı iki iyonudur. İkinci iyonumuz ise klor eksi iyonudur. Ancak klorun başındaki katsayı iki olduğuna göre ikiyi iyonun başına üs olarak yazıyoruz. Buradan da K Ç Ç eşittir diyoruz. Bakır iyonunun derişimini X molar olarak bulduk. Klor iyonunun derişimini ise iki X molar olarak bulduk. Ancak iki x'in tekrar ne yapacağız? Karesini alacağız. iki x'in karesi dört x kare olur. Buradan da bir x'imiz var. Cevabımız ne olacak? Cevabımız dört x küp olacak.
Bulduğumuz bu değer bakır iki klorür tuzunun çözünürlük çarpım değeridir. Yani K Ç Ç değerini bulduk. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuz bu defa X'e bağlı değil de tamamen iyon derişimlerine bağlı olarak, yani sayısal verili bir soru. Sorumuzu öncelikle okuyalım. yirmi beş santigrat derecede kalsiyum artı iki iyonunun derişimi iki çarpı on üzeri eksi üç molar olan kalsiyum karbonat tuzunun denge sabitini bulunuz. Yani tekrar K Ç Ç'yi bulacağız. Yalnız burada verilen değer kalsiyum artı iki iyonunun değeridir. Yani baştaki tuzun değeri değil. Öncelikle yapmamız gereken diğer örneklerde olduğu gibi kalsiyum karbonat tuzunun çözünme, çökelme tepkimesini yazmak. Kalsiyum karbonat tuzu suya atıldığı zaman kalsiyum artı iki artı karbonat eksi iki şeklinde iyonlarına ayrışır. Tabi bu iyonlarımız sulu ortamda, yani suda. Verilen değere bakalım. Verilen değer kalsiyum artı ikinin, yani kalsiyum iyonunun derişimi. Kalsiyum iyonunun derişimi iki çarpı on üzeri eksi üç molar olarak verilmiş. Kalsiyumun başındaki katsayımız bir olduğuna göre baştaki katsayı derişim ile orantılıdır. E, kalsiyumun başındaki katsayı bir, bire iki çarpı on üzeri eksi üç molar ise karbonat iyonunun başındaki katsayı da yine bir olduğu için iki çarpı on üzeri eksi üç molar olur. Yani kalsiyum iyonu ile karbonat iyonunun derişimleri birbirine eşittir. Şimdi sıra geldi K Ç Ç değerini bulmaya. K Ç Ç değerini yazarken ne demiştik? Kalsiyum artı iki iyon derişimi ile karbonat iyon derişiminin çarpımıdır.
İkisinin de başındaki katsayı bir olduğu için herhangi bir kuvvetimiz yok. Buradan yola çıkarak K Ç Ç değerimizi kalsiyum iyon derişimi iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı yine karbonat iyon derişimimiz iki çarpı on üzeri eksi üç olarak yazdık. Buradan da cevap olarak K Ç Ç değerimiz iki kere iki dört, on üzeri eksi üç, bir tane daha on üzeri eksi üç çarpım durumunda olduğu için topluyoruz. on üzeri eksi altı olur. Sevgili gençler, bu sorumuzun cevabı da dört çarpı on üzeri eksi altı olur. Bir sonraki bölüme geçelim. Bir sonraki sorumuzda ise bu defa sorumuzu öncelikle okuyalım, bakalım neler verilmiş. İlk iki sorumuzda biz K Ç Ç değerini hesapladık. İlk iki sorumuzda K Ç Ç değerini hesapladık. Bu soruda da bakalım neyi hesaplamamızı istiyor. yirmi beş santigrat derecede magnezyum fosfat tuzunun K Ç Ç değeri bir nokta sıfır sekiz çarpı on üzeri eksi üç olarak, özür dilerim, K Ç Ç değeri bir nokta sıfır sekiz çarpı on üzeri eksi on üçtür. Buna göre bu tuzun saf sudaki çözünürlüğünü bulunuz demiş. Saf sudaki çözünürlüğünü bulabilmemiz için öncelikle iyon derişimini hesaplamamız lazım. İyon derişimini de magnezyum fosfat tuzunu çözünme çökelme tepkimesi olarak yazdığımızda hesaplayabileceğiz. Yazalım tepkimemizi. Magnezyum fosfat tuzumuzu aldık. Sulu çözeltiye çevirdiğimiz zaman üç magnezyum artı iki artı iki fosfat eksi üç. Tabii ki bu iyonlarımız suda Baştaki maddemiz ise katıdır. Katılar daha önceki bölümde ifade ettim. Denge bağıntısında yer almaz. Şimdi verilen maddemizin başlangıç değeriyle ilgili elimizde bir veri yok. Ancak K Ç Ç değerimiz verilmiş. Şimdi buradan yola çıkarak biz iyon derişimlerini bulacağız. Bunun başlangıç derişimi X molar ise magnezyum iyonunun derişimi üç X molar olur. Fosfat iyonumuzun derişimi ise iki X molar olur. K Ç Ç değeri eşittir magnezyum artı iki iyonunun küpü çarpı fosfat iyonunun karesi. Baştaki katsayıları biz ne olarak yazıyoruz? Üs olarak yazıyoruz. Verilen K Ç Ç değerini burada düzeltme yapmak istiyorum. bir nokta sıfır sekiz verildiği için onu yüz sekiz olarak yazacağım. yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş olur. iki virgül kaydırdığım zaman burası on üzeri eksi on beş olur. O da eşittir. Verilen magnezyum değerimiz magnezyum değerimiz üç x. üç x'in küpünü alacağım. Çarpı fosfat iyonunun derişimi ise iki x. iki x'in de karesini alacağım. Buradan devam ediyorum. yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş eşittir. üçün küpü yirmi yedi. yirmi yedi çarpı x küp çarpı dört x'in karesi ise dört x kare olur. Buradan da yirmi yedi ile dördü çarptığımız zaman yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş eşittir. dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere iki sekiz, iki de elde yüz sekiz çarpı x üzeri beş. Sevgili gençler, işimizin ne kadar kolay olduğu yaptığımız hesaplama sonucu ortaya çıktı. Burada ortaya çıkan yüz sekiz değeriyle K Ç Ç'de verilen yüz sekiz değerleri birbirini götürür. Sadeleşir. on üzeri eksi on beş eşittir x üzeri beş dediğimizde de bunu beş ile oranladığımız zaman x değerimiz eşittir bir çarpı on üzeri eksi üç molar olur.
Yani, yani magnezyum fosfat tuzunun verilen K Ç Ç değerinden yola çıktık. Bu tuzun saf sudaki çözünürlüğünü bulduk. Bu tuzun saf sudaki çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi üç molardır. Umarım soruyu anlamışsınızdır. Hemen bu sorudan sonra bir sorumuz daha var. Bu sorumuzu inceleyelim. Bakalım burada bizden ne istiyor? Sorumuz şu. yirmi beş santigrat derecede yüz mililitre suda üç nokta sıfır üç çarpı on üzeri eksi üç gram kurşun iki sülfat katısının çözünmesiyle oluşan doygun çözeltinin K Ç Ç'sini bulunuz. Sorumuz oldukça basit bir soru. Yalnız biraz daha işlem yapmamız gerekiyor. Çünkü bize molarite lazım ama öncesi molü bulmamız gerekiyor. Molü de nereden bulacağız? Verilen gram değerinden bulacağız. Şimdi verilen tuzumuzun önce molünü bulalım. Molü bulurken N eşittir kütle bölü molekül ağırlığı. Buradan da verilen kütlemiz üç nokta sıfır üç çarpı on üzeri eksi üç gramdır. Bölü molekül ağırlığımız ise parantez içerisinde verilmiş, o da üç yüz üçtür. Bu üç nokta sıfır üçü virgülden kurtardığımız zaman sevgili gençler üç yüz üç çarpı on üzeri eksi beş olur. Yani üç yüz üç çarpı on üzeri eksi beş bölü üç yüz üç. Buradan üç yüz üçleri götürelim. Bunlar gittiğinde geriye bir çarpı on üzeri eksi beş mol kalır. Molumuzu bulduk. yüz mililitrede hacim var elimizde. Buradan yola çıkarak molariteyi de bulacağız. Molaritemiz eşittir N bölü V. Mol sayımız bir çarpı on üzeri eksi beş bölü hacim yüz mililitre. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Derişim birimi mol bölü litredir.
Bu mililitreyi litreye çevirmemiz lazım. yüz mililitrede ne yapar? sıfır virgül bir litre yapar. Buradan on üzeri eksi bir olduğu için bir taneyi götürür. bir çarpı on üzeri eksi dört molar kalır. Biz molaritemizi bulduk. Bundan sonraki aşamada sulu çözelti dengesi tepkimesini oluşturmamız gerekiyor. Verilen tuzumuz kurşun iki sülfat tuzunu, yani katısını suya attığımızda suda kurşun artı iki artı sülfat eksi iki iyonlarını oluşturdu. Bu katı olduğu için daha önce de belirttim. Katılar denge bağıntısında yer almaz. Dolayısıyla bütün K Ç Ç bağıntıları sadece oluşan iyonlar üzerinden olur zaten. Artık bunu bu şekilde kavramanızı isterim. Yani K Ç Ç eşittir kurşun artı iki iyonu çarpı sülfat eksi iki iyonu. İkisinin de başındaki katsayılar birebir olduğu için herhangi bir üst sayımız yok. Şimdi burada bulduğumuz değer derişimimiz bir molar bir çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri eksi dört molar ise bu da bir çarpı on üzeri eksi dört molar. Bu da bir çarpı on üzeri eksi dört molar olur. Şimdi kurşun ile sülfat iyonlarımızın derişimlerini biliyoruz. Buradan da K Ç Ç'yi bulalım. K Ç Ç eşittir bir çarpı on üzeri eksi dört molar çarpı sülfat iyonu derişimi de yine bir çarpı on üzeri eksi dört molar olur. Buradan da K Ç Ç değerimiz bir çarpı on üzeri eksi sekiz olur. Yani sevgili gençler, sorumuzun cevabı bir çarpı on üzeri eksi sekizdir.